Bu tırnakla ilgili jel midir, toz mudur? Mesela bir sürü şeyleri var bunların. Şu tehlikeli, bunu yapmayın dediğin bir şey var mı?
Protez tırnakta genel anlamda ben önermiyorum. Biz elimizden geldiğince müşterilerin kendi tırnak yatağı üzerine jel bakımı yapmayı öneriyoruz. Benim en önerdiğim budur. Ama nedir? İşte bir özel daveti vardır, işte doğum günü vardır, düğünü vardır. Orada yapıyoruz. Jel olayında da şöyle bir handikap var. Önemli olan yapım malzemeler ayrı bir şey. Burayı alıyorum zaten. Onun dışında çıkarım alanında. Aslında tırnağın üst katmanı tamamen ölü katmandır. Herkes yanlış biliyor. İşte benim tırnağım inceldi. Neden inceliyor?
Morardı falan diyorlar.
%100'üne direkt freze makinesi. Yani bu tırnağın katmanındaki çıkarma yapıyorsun. Aslında jel yenilenmede işte 2 haftayla 4 haftalık bir süreç bu aslında.
Evet.
Kişinin kullanım süresine göre değişiyor. Bu süreç içerisinde bunu yaptığında şöyle bir durum oluyor. Biz %60'ını makineyle temizliyoruz, %40'ını törpüyle düzeltiyoruz ve biraz da jel bırakıyoruz. Böylelikle tırnak yatağı zarar görmüyor.